Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Dopamine isimli kripto para cüzdanı kendi kripto parasını çıkartıyor. Bugün biz de sizlerle birlikte düzenledikleri bir airdrop yardımıyla çıkarttıkları bu token'ı ücretsiz bir şekilde kazanacağız. Bildiğiniz üzere bu tarz kripto para cüzdanlarının dağıtmış olduğu tokenlar güzel değerlere ulaşıyor. Daha önceden sizlere arkadaşlar tanıtmıştık. Mesela daha önceden tanıtmış olduğumuz ZoidPay isimli cüzdan yaptığınız her görev başına 1,5-2 dolar ödemişti. Onun dışında getirdiğiniz her referans başına da bu miktarı ödemişti. Bunun dışında sizlere chainge Finance isimli cüzdanı tanıtmıştık. Oradan yaptığımız sosyal medya görevleriyle kişi başı 150-200 dolara kadar kazanç sağlayabilmiştik. Ancak arkadaşlar en kazançlısı safepal olmuştu. Etkinliği yaklaşık 5-6 saat sürebilmişti Binance destekli olduğu için. Ancak o etkinliğe katılabilenler de yaptıkları her görev başına aynı zamanda da getirdikleri kişi başına 30-40 dolar gibi bir para kazanabilmişti. Bu cüzdanın da arkadaşlar o kadar yüksek olmasa da güzel bir miktar kazanacağını düşünüyorum. Şimdi hemen videomuza geçeceğiz. Nasıl kazanacağımıza bakacağız. Ancak önce küçük bir duyurum olacak. Tanıttığımız son iki testnet ile ilgili 31 Aralık itibariyle bu testneti sonlandırdılar ve kazananları bir listeyle açıkladılar. Ben de topluluk kısmından hem de Telegram kanalımızdan sizlerle birlikte bu listeyi paylaştım. Listede birçok abonemizin ismi varken ben dahil birçok kişinin de arkadaşlar ismi yoktu. Daha sonradan ismi olmayanların başvurabilmesi için bir yol sundular. Ben sizlere hem Telegram grubundan hem de topluluk kısmından bu yolla paylaştım. Testnet bitip DeFi projesi Mainnet'e geçtikten sonra ödül dağıtım cüzdanları yapılacak. Ben de zaten arkadaşlar o zaman hem Telegram kanalımızdan hem de topluluk kısmından sizlere duyuracağım. Diğer bir duyuru ise son yapmış olduğumuz testnet videosu Avalanche destekli bir testnetti. Bu etkinlik henüz devam ediyor. Ancak birçok kişi musluk kısmından AVAX token elde edemediğini söyledi. Bunu neden arkadaşlar daha sonradan açıkladılar. Birçok kişi daha fazla kazanabilmek için hile yapmış ve bazı botlar kuraraktan otomatik olaraktan musluktan talepte bulunmuş. Bu yüzden birçok kişi arkadaşlar talep edemedi. Twitter'dan 1 Eylül itibariyle bir gönderi yayınladılar. Bu tarz hile yapanların kesinlikle ödül alamayacağını, onları engelleyeceklerini belirttiler arkadaşlar. Bu testnet etkinliği hala devam ediyor. Şimdi isterseniz bugünkü videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamıza geçiş yaptık. Videonun altına kayıt linkini bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Bıraktığım linki direkt telefonunuzla tıklarsanız daha rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi uygulamaya giriş yaptıktan sonra buradan Next kısmına tıklıyoruz. Ardından Join butonuna tıklıyoruz.
Evet, uygulamaya giriş yaptık. Bu arada arkadaşlar join butonuna tıkladıktan sonra ben bir saat falan uğraştım. O kısımda beni birazcık bekletti. O kısım için de sizleri buradan uyarayım. Yaklaşık bir saat falan join butonunu geçmeye çalıştım. Şimdi orayı geçtikten sonra şuradan sol üst köşeden menüye tıklıyoruz. Burada açılan kısımdan Secure Your Account kısmına tıklıyoruz. Buradan bir parola oluşturuyoruz arkadaşlar. Ben hemen burayı geçiyorum. Evet, parolayı oluşturduk. Şimdi ben buradan confirm'e bastığımda bana 12 tane kelime gösterecek. Bu kelimeleri kesinlikle bir yere not edin. İleride uygulamayı silerseniz veya arkadaşlar uygulamaya bir şey olursa tekrardan o kelimeler ile yükleyeceksiniz. Bu arada bilmeyenler için kelimelerle nasıl yüklüyoruz onu da anlatayım. Bir önceki sayfada join kısmı vardı hatırlarsanız. Onun altında Restore Wallet var. Uygulamayı silmeniz durumunda o kısma girip 12 kelimeyi yüklediğinizde direkt olaraktan bakiyeniz yüklenecek. Hemen confirm diyorum. Bu kısmı atlıyorum ben. Evet, şimdi cüzdan kaydını tamamladık. Cüzdanımız oluşturuldu. Artık yapmamız gereken arkadaşlar, sol üst köşedeki menüye tıkladığınızda görebileceğiniz üzere burada sizin referans linkiniz olacak. Aynı zamanda referanslarınızdan kazandığınız puanları da buradan görebilirsiniz. Buradan kazanacağımız Dope Token dağıtım yapılacağı zaman kimde ne kadar puan varsa onun karşılığı olaraktan belli bir miktar Dope Token kazanacak. Buradan ödül kazanabilmek için minimum bir tane referans getirmeniz gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar Telegram kanalından beni takip edebilirsiniz. Ödül dağıtımı yapılacağı zaman sizlere oradan duyuru yapacağım. Evet, yapmanız gerekenler bu kadar. Aynı zamanda da 3 seviyeli bir referans sistemi mevcut. Yani getirdiğiniz referanslardan değil, hem onların getirdiklerinden hem de arkadaşlar onların getirdiklerinden kazanabileceksiniz. Umarım bu cüzdan etkinliğinin kazançları da daha önceki ZoidPay, Chainge Finance veya SafePal'daki gibi güzel miktarlar olur arkadaşlar. Belirttiğim gibi dağıtım yapılacağı zaman Telegram kanalından sizlere duyuru yapacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.